Merhabalar. Bu videomuzda bileşenler ve proplarından bahsedeceğiz. Bunun için yeni bir proje oluşturalım. Boş bir klasörde terminalimizi açtık. N P X create react app ve ismine ne yapalım? Component and props isimli bir e, proje oluşturalım. Proje oluşturma işlemi uzun süreceği için yine burada duraklatıyorum. Evet, devam ediyoruz ve yüklemelerden sonra C D Tab'e basıp code nokta yazıp tekrar projemizin içerisine gidiyoruz. Ve bunu kod editörle açıyoruz. Şimdi önceki J S X kısmında yaptığımız gibi gene source içerisindeki bütün dosyaları silelim. Ve şimdi tekrar bir dosya oluşturalım. Bizim entry başlangıç noktamız olan index nokta J S'i oluşturalım. Ne yapıyorduk? Import React from React, import React D O M from React D O M ile temel modüllerimizi import ediyoruz ve buradan sonra React D O M ile ilk render edeceğimiz hello ve bunun container'ını yazalım. Document query selector ve root diyorduk. Evet. Şimdi öncelikle component veya bileşen nedir? Component'lar React'te arayüzleri izole edilmesini sağlayan ve tekrar kullanılabilir olan parçalardır. Bundan ne anlamamız gerekiyor? Yani biz tekrar kullanabileceğimiz bir arayüz parçaları oluşturup bunları render edebiliyoruz. Ve component'ları da iç içe kullanabiliyoruz. Şimdi öncelikle ilk component'ımızı ya da bileşenimizi oluşturalım. App nokta J S yazarak başlayalım. React from React. Her bileşen ayrı bir e, dosyada tutulması zaten izole edilmiş bir sistem olduğundan dolayı tutulması mantıki olarak her zaman doğrudur. Böyle de olması gerekiyor. Demek oluyor ki biz React'i component tanımlarken her zaman buradaki React modülünün bu dosyanın kapsamında olması, yani import edilmiş olması gerekiyor. Öyleyse class app veya aynı şekilde metot, önce metot olarak tanımlayalım. Function app diyerek tanımlamamızı yapalım. Ve bu component'ımız her zaman dışarıya export edilmesi gerekiyor başka bir dosyanın içerisinden çağrılabilmesi için. Bir diğer olmazsa olmazımızdır. Export default app. Yani varsayılan olarak biz app metodunu export etmiş oluyoruz. Peki bu app metodu bize ya da bileşeni bize geriye ne döndürecek? Yani ne gösterecek? Arayüz olarak ne gösterecek? Bunu da return diyerek belirliyoruz ve içerisine J S X yazabiliyoruz. Buna app diyelim ve index'in içerisine gelelim. Bu sefer div hello yerine ne yapalım? Biz app'i dışarıdan alalım. Evet. Tabii ki kapsamda olması gerekiyor app'in benim çağırabilmemiz için. Şimdi bu syntax'e baktığımızda bir farklılık yok. E, element çağırmaktan bir farklılık yok. Biz bunu istesek aynen bu şekilde app diyerek de çağırabiliriz. Bu şekilde çağırdığımızda içerisine bir children e, ya da child diyebiliriz. Children dememiz tabii ki daha mantıklı. Children tanımlamamız gerekiyor. Yani buraya bir hello yazıp app'in içerisinde çekeceğiz. Bunu da göstereceğim. Ama öncelikle bu şekilde yazmak yerine close bu şekilde kapatarak e, bunu çalıştırarak bir kontrol edelim. Yaptığımız işlem sadece J S X olarak tanımladığımız bir div React elementinin içerisine app yazıp bunu ekranda göstermek olacak. Gördüğümüz gibi app'i tanımlamış olduk. Burada dikkat etmemiz gereken import işleminde import etmemiz gerekiyor app'i. Ve burada da return etmemiz gerekiyor ne göstermek istiyorsak. Bu birinci tanımlamamız olsun.
Bunu yorum satır içerisine aldım. Bir de aynen yine class base olarak bir app tanımlayalım. Class app deyip biz extends edeceğiz. Neyi? React Component. Eğer sınıf based'li bir e, component tanımlıyorsak bu sefer de extend etmemiz gereken bir sınıf var. O da component sınıfı. Bunu yaptıktan sonra render isimli metodumuzla render edeceğimiz arayüzleri return ediyoruz. Gene aynı şekilde div diyelim, app diyelim ve gene burada return uygulamayı, yani bu metodun içerisinde bir return işlemi gerçekleştirmeyi unutmuyoruz. Diğer türlü hatayla karşılaşacağız. Tekrar gelip baktığımda hiçbir değişiklik yok. Aynı şekilde tanımlayabiliyoruz. Şimdi önümüzdeki özellikle videoda class'ların ve fonksiyon based'li component'ların farkından bahsedeceğim. Ama şimdilik bu video kapsamında sadece fonksiyonları kullanalım. Bunu daha doğrusu şöyle yapalım. Tekrar satır, yorum satır içerisine alalım. Ve bunu açtım. Evet, ilk component'ımızı, ilk bileşenimizi oluşturmuş olduk. Şimdi bileşenlerin önemli özelliklerinden biri de bu bileşenler içerilerine props dediğimiz özellikler alabiliyor olmalarıdır. Yani ne demek istiyoruz props derken? Biz dışarıdan ya da bir parent component'tan da olabilir, bir özellik, keyfi isimlendirilmiş bir özellikle app'in içerisine veri gönderebiliyoruz. Mesela buraya name yazıp Ceyhun yazıp bunun içerisinden alabiliyorum. Bunu nasıl yapabiliyorum? Tabii ki buraya mantıklı düşündüğümüzde buraya bir parametre vererek. Buna props diyoruz. Ve props'lar aslında tek bir objedir ve bizim tanımladığımız e, ya da bizim tanımladığımız demekten ziyade tanımlanmış olan diyelim, app'e, app'in syntax'ine tanımlanmış olan özellikleri hepsi tek bir objede tutuluyor. Yani biz name'i alabilmek için obje notasyonunda buraya JavaScript syntax'inde props ve name yazmalıyız. Bunu gidip kontrol ettiğimizde Ceyhun yazısının yazısıyla karşılaşıyoruz. Bunu başka türlü nasıl yapabiliriz? Bir de tabii ki E S altı ile beraber gelen syntax ile buraya name yazabilirim ve ben props'ı hiç kullanmadan objenin içerisinde bir özellik çekebileceğim. Buraya da name yazabiliyorum ve değişen hiçbir şey olmadığını görüyoruz. Aynı şekilde devam ediyorum. İkinci bir attribute daha belirtebilirim. Age, örnek veriyorum altmış. Evet. altmış. Buraya da age yazıyorum ve age yazıyorum. Tekrar gelip kontrol ettiğimde Ceyhun altmış değerine ulaşmış oluyorum. Evet, prop'ları bu şekilde kullanabiliyoruz. Peki sadece prop'un içerisinde biz single veya double quote'la bir string ifade mi gireceğiz? Tabii ki hayır. Aynı şekilde attribute'lar, yani özellikler, söylediğimiz gibi süslü parantezlerin içerisinde bir JavaScript ifadesi olabilir. Bu bir boolean veya bu bir number olabilir. Bu şekilde string ifade olarak da yazabiliriz. Bunu aynı zamanda age altmış diyerek yazabiliriz. Ve buradaki name'i kaldıralım. Biz buraya da yine props diyelim. Props nokta şeklinde obje notasyonunda kullanalım. altmış ifadesini aldık. Buraya istediğimiz JavaScript ifadesini, e, expression'ını kullanabiliyoruz. Daha önce de belirttiğim gibi bu bir döngü veya if state e, yapısı olamaz. Ama onun haricinde JavaScript ifadelerin hepsini burada kullanabilirim. Evet. Devam edelim. Şimdi bu konuyu açıp devam ettiğimizde, yani Aslında life cycle'ların içerisine de gireceğiz önümüzdeki videoda. Class based kullanarak gireceğiz. Şimdi birden fazla component'ın nasıl oluşturulduğunu, yani iç içe component'ların nasıl oluşturulduğunu, buna React'te composing mantığının nasıl olduğunu burada videoyu keserek bir sonraki videoda açıklayalım. Öyleyse hemen bir sonraki videoya ufak bir aradan sonra geçelim.